Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün marka Reyan lacivert üzerine çiçekleri bulunan, çok güzel renkleri bulunan bu güzel yazmamın üzerine e, görmüş olduğunuz renklerde kiplerimle beraber çok gösterişli duran, çok şık bir modelin daha yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abone olup Videomun altındaki beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bana bu şekilde destek verirseniz çok sevinirim. Destekleyenlere de şimdiden teşekkür edip uzatmadan hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Evet arkadaşlar yazmamın üzerine şöyle yeşil ipimle beraber zürafamı oluşturdum. Başlangıç olarak da zürafamızın üzerine ipimizi koyup iğneyi de zürafadan geçirdim. 2 kere doladım düğümümü attım. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Şöyle ipim üzerinde olacak şekilde. 2 kez sağdan veya soldan dolayarak düğüm atıyorum. Baş olduğu için önce zürafa yaparak başlıyorum hem de zürafayı tekrar etmiş oluyoruz. 5 zürafa yaptım. Şu 6.'sını diğerlerine göre biraz daha büyük olarak yaptıktan sonra içinden sola doğru geri geliyorum. İyice dibe doğru çekerek bir tane küçük pırpır oluşturdum. yukarıya düğüm atıp içine bir tane de küçük pırpır pır yaptım kendi dibine iniyorum bu indiğimiz ipten şöyle yine pırpıra doğru küçük pırpıra doğru düğümü çekerek aynı iki kat ipin içinden tekrar iğnemi takıp içine bir tane pırpır pır yaptım kendi dibine indim. Şöyle inerken biraz bir öncekine göre şu kısmı büyük bol olarak bırakıyoruz ve bıraktığımız o bolluğun içinden düğümü pırpıra doğru çekip aynı yere tekrar batarak bir tane tekrar pırpır yaptım. 4 tane yukarıda pırpır mollu ve kendi dibine tekrardan indirdim. Şimdi buraya orta büyüklükte bir tane pırpır yaptım. Bu pırpırımın içine yukarıya düğüm atıp yine buranın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Ve aşağı iniyorum. Şu inerken de biraz şurayı bol olarak bırakıyoruz. Şu bir önceki katın içerisinden düğüm atıyorum. Şurası öyle pır pır varmış gibi duracak. Tekrar dibine indim. biraz daha bolluk bırakıp şu indiğim ipten bir önceki katın içinden şöyle düğümledim. Buradan da tekrar dibine indirdim ve alttaki zürafaya batıyorum yanındakine geçiş yapıyorum şimdi burayı arasına zürafa yapacağım başka bir ara model koymadan ve tekrar aynı modelimden hazırlayacağım modelimi hazırlayıp geliyorum. Modelimin alt yapraklarını oluşturdum. Burada krem ip aldım. Uç kısımdaki pırpırların her ikisinden tutturup bir yuva oluşturuyoruz. İpin ucunda içine alıyorum. Şöyle içine bir tane de düğüm atıp pırpırlar yapacağım. Pırpırlarımın boyları da şöyle çok büyük olmayacak şekilde pırpırımın bir önceki pırpırıyla aynı boya getirip yukarıdan bakıyorum. Eşitse üzerine iyice bastırıp ipimi çekerek pırpırımı oluşturuyorum. Eşit boyda olması için dönmemesi için şöyle yukarıdan baktım eşit boyda ve üzerine iyice bastırıp çektim 3 oldu bu şekilde pırpırlarımı istediğim sayı gelene kadar yapacağım 5 7 8 oldu 8 tane de yapabilirsiniz ve 9 şöyle kaydırıp hemen ona tamamlayacağım Bir buradan kestim. Şimdi diğer kullanacağım ipimi aldım elime. Baştaki ilk pırpırın içerisinden düğüm atıyorum. bir tane pırpır yapıyorum pırpırın yönünü şöyle diğer tarafa doğru yapacağım minik bir pırpır yaptım buradan yanındakinin üzerine şöyle geçiş yapıyoruz Buraya da bir tane pırpır pır yapacağım. Pırpırın yönü yine ters tarafa doğru düğümleyerek. Buradan yanındakine geçiyoruz tekrar. Şöyle şu indiğim şu kısımlar çok gergin yaptığımızda tersine pırpır pır yaptığım için orada daralma kastırma olabilir. Biraz hafif geniş yapıyoruz. Biraz bol bırakarak Şöyle iğneyle de düzeltip yanındakine indiriyorum. Bu şekilde ben buradaki pırpırlarımın üzerini tamamlayayım. Videom çok fazla uzamasın diye hemen burayı kam kamera arkasında yapacağım tamamladıktan sonra hemen geleceğim. Evet arkadaşlar şöyle bugünkü modelimi de tamamladım. Dediğim gibi gerçekten çok güzel gösterişli bir model oldu. Modeli inşallah beğenmişsiniz sizler. Beğenmişsinizdir. Beğenenlere ve yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Şöyle ters yüzünden diğer taraftan yapanlar için de duruşunu şöyle gösteriyorum. Ve bugünkü modelimizin de videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki yepyeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.